İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, geçtiğimiz günlerde meclis gündemine getirdiği, yeni halk ekmek büfelerinin açılmasına yönelik tartışmalar devam ederken, mevcut büfelerin ihtiyaçları henüz giderilmiş olmadığı görüldü.
Yemek yiyorsunuz, nerede tuvalete gidiyorsunuz?
Abi yemek bize kendi evimizden getiriyoruz.
Özellikle, lavabo ihtiyaçlarını giderecek bir yer olmadığından şikayet eden büfe işletmecileri, sorunun, bir an önce giderilmesine yönelik yetkililerden yardım istediler.
Yalnız tuvalet işi çok zor burada.
Zor.
Çok zor. Yani bir lavabo veya taraf benim, tamam ben gidebiliyorum. Benim karşıda eczane var. Eczaneye gidiyorum, rica ediyorum, gidiyorum. Ama bu her gün her gün eczaneye gidemiyorsun ki.
Peki yemek işinizi, tuvalet işinizi nasıl yapıyorsunuz?
Ben burada oturuyorum abi, çok yakında. Evim tam karşısı.
He.
Herhangi bir problem, bir sıkıntı yaşamıyorum.
Bazı büfeci arkadaşlarda o sıkıntılar var, devam ediyor hala. Ben de mesela şöyle arkadaşım mesela orada halı dükkanı var.
Evet.
Gidiyorum, o temel ihtiyaçlarımı orada gidiyorum.
Genelde herkes böyle uyguluyor.
Öyle yapıyoruz yani şu anda veyahut da caminin lavabosunu kullanıyoruz.
Peki ekmek
Halk ekmek büfelerinde, ekmeğin saklanma koşulları, çalışanların hijyen sorunu sağlık açısından olumsuz örnekler oluşturuyor. Mevcut büfelerin temel ihtiyaçları giderilmeden, yeni büfelerin gündeme getirilmesinin, doğru olmadığı belirtildi.
Bu aralar bazen maliyet mi artıyor ne oluyorsa suyu az geliyor ekmeğin, bayatlıyor, tel tel dökülüyor. Yani bu soruna bir çare bulunması lazım.
Halk ekmek büfeleri ile ilgili bir diğer önemli konu da, kurulu oldukları alanlar. Gün içinde binlerce insanın kullandığı kaldırıma, gelişigüzel yerleştirilen büfeler, hem görüntü kirliliği oluşturuyor hem de vatandaşların yürümesine engel teşkil ediyor.